En önemli dişilik gücünüz. Kadınlar beni iyi dinlesin şimdi. Benim rahmim alındı. Acaba bu gücüm hala var mı yok mu? Var. Hem de nasıl var? Misler gibi. <laughs> Altından daha hızlı değeri yükseldi Charlie'nin. <laughs> Sizin rahim gücünüz bereketi sağlıyor. Sizin rahim gücünüz huzuru sağlıyor. Sizin rahim gücünüz barışı sağlıyor. Sizin rahim gücünüz bereket kapıları açılıyor. Bir toplumun kadınları eğer çok mutlu olursa, doygun olursa, erkek ona hizmet ettiğinde duygusuna hizmet ettiğini bilirse,
Ve kendimi de böyle içten içe artık enerjisi çekilmiş, böyle ışığını kaybetmiş hissediyorum.
biz bu gücü istemiyoruz. Biz kendimizin yarattığı gücü istiyoruz. Kendi içimizden gelen rahim gücümüzü istiyoruz. Seda Diker'le Haz Kulübü'ne hoş geldiniz. Ve kadınlar hazır olun. Rahim gücünüz, kadınlık gücünüz, dişilik gücünüz ne demektir, nelere kadirdir? Bugün bunları konuşacağız. Hadi gelin. Öyle yok kadın gücü cinsellikten, kırıtmaktan, flörtten, bunları bir unutalım. Buradan gelmiyor gücünüz arkadaşlar. Manyetik alandan geliyor. Rahim gücünüz de organdan gelmiyor. Yani sadece bir organ değil rahim. Dolayısıyla bana şu soruyla gelmeyin lütfen. Benim rahmim alındı. Acaba bu gücüm hala var mı yok mu? Var. Hem de nasıl var? Misler gibi. Charlie, sen hiç böyle dişilik gücünden falan bahsedildiğinde böyle bir ürküntü, ne bileyim bir korku falan geliyor mu içine?
Hmm. Bana gelmiyor ama galiba ben alışmış olabilirim bu konuya. O yüzden olabilir mi acaba? Bilemedim.
Biraz benden de alış. <laughs> Benden dinleye dinleye. Charlie'yi alıştırdık arkadaşlar. Oldukça iyi bir aday olarak gitgide kıymetleniyor. Ona göre Charlie.
Altın böyle yükselmiyor.
<laughs> Altından daha hızlı değeri yükseldi Charlie'nin. <laughs> Evet, şaka bir yana arkadaşlar, bakın Aslında Giden Erkek Yoktur adlı kitabımı lütfen okuyun. İçinde bu konuyu detaylı anlattım. Nereden buldum bu öyküleri? Gücünüzün nereden geldiğini, en önemlisi çok önemli psikiyatristler ve psikologların birleşerek tarihçilerle birlikte hazırladığı alternatif bir kitaptan öğrendim. Alternatif dediğim şey normal tarihte anlatılmıyor. Mesela Tanrıça Kibele neredeymiş? Çatalhöyük'te. Çatalhöyük'ü anlatan kitaplarda kadının dişiliğin nasıl bir önemi olduğu, nasıl bir gücü olduğu kesinlikle anlatılmıyor.
Öyleyse hadi gelin biz biraz burada bahsedelim. Şimdi çok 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 eskiden anaerkil toplumlar varmış. Ne kadar eski biliyor musunuz? 6000-8000 sene öncesi. Şimdi oralara baktığımızda ilk böyle şehirleşme, köy Anadolu'da Çatalhöyük. Hatta belki dünya çapında ama biz iddiamızı sınırlı tutalım. Anadolu'daki en önemli şehir Çatalhöyük olarak bilelim. Burada anaerkil toplum var. Ne demek bu? Kadınlar yönetici, bilge kadınlar yönetici. Bu yüzden menopoza girmiş, artık kanaması bitmiş olan kadın tecrübelendiği için ve ruhsal olarak yükselmeyi başardığı için, çünkü o dönemde her kadının ruhsal olarak bir eğitime tabi tutulduğunu hatırlayacağız birazdan. Bu yüzden artık onlar belli bir yaşa erdiğinde ve spiritüel güçleri, ruhsal olgunlukları, duygusal olgunlukları bir yere vardığında artık yönetici olabiliyorlar. Şimdi ay evleri kurulurmuş. Ay evinde bir bilge kadın olur. O artık ilişkilerde ne yapmak lazım? İşte bir evlilikte evliliği nasıl yöneteceğiz? Nasıl çocuk doğuracağız? Nasıl çocuğumuzu yeni nesle işte nasıl bakacağız ve hazırlayacağız? Bütün bunları eğitilmiş. Şimdi bu tip kadınlar her regl olduğunda iş yaptırılmazdı kadına. Çünkü bilinirdi ki vücudu çok önemli bir prosesten geçiyor. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Cinsellik yaşadığınızda veya bir travma yaşadığınızda bu travmanın ve cinsellikten gelen rahim içine yerleşmiş bazı negatif etkileri de kanamayla birlikte atıyorsunuz. Artık kundalininiz ve hayat enerjiniz, kadınlık gücünüz bir miktar rahim örtüsünde oluyor ve bunun atılımı gerçekleşiyor. Bu çok son derece ilahi bir şey ve bu dönemde kız çocuğu da varsa evde, her evdeki regl olan kadın kızlarıyla birlikte o eve gidiyor ve ona hiç iş yaptırılmıyor. Yemekleri önüne geliyor. İşte burası bir retreat gibi, günümüzün retreatleri, kamplar gibi ve orada eğitim görüyorlar arkadaşlar. Erkekler de varsa oğullarıyla birlikte güneş evlerine gidiyorlar. Güneş evlerinde de genelde erkekler işte kas gücü kullanmayı, ekecekler, biçecekler, toprağı öğreniyorlar. Ondan sonra güç kullanmayı, kas kullanmayı, yarışlar yapıyorlar, korumayı öğreniyorlar. Belki savaşmayı demeyeceğim ama alan korumayı öğrenmek için tabii ki savaşmayı öğrenmek gerekiyor. Bunları iyi niyetle kullanabilmeyi öğreniyorlar.
Ve kadınlarına hizmete geçiyorlar. Kadına hizmet etmek kölelik değil arkadaşlar orada. Çok önemli bir fonksiyon var. Kadının duygusu, bakın işte bu sizin en önemli dişilik gücünüz. Kadınlar beni iyi dinlesin şimdi. Bir kadın duygusu manyetik alanda erkeğin duygusundan 8 misli güçlüdür. 8 misli güçlü ölçülmüş. Bilim adamları ölçmüş. Çekim yasası, bereket, bolluk nasıl işliyordu? Duygunuzun gücüyle. Bir duygu ivme veriyor ki bir an önce bereket gelsin, bir an önce niyetleriniz enerji olarak gelsin. Peki öyleyse sizin rahim gücünüz bereketi sağlıyor. Sizin rahim gücünüz huzuru sağlıyor. Sizin rahim gücünüz barışı sağlıyor. Sizin rahim gücünüz şahane bir nesli getiriyor. Sizin rahim gücünüz şifayı getiriyor. Bilinciniz ve algınızı da pozitif tutarsanız ikisi birlikte hareket ederek size bir gerçeklik sunuyor. Bunu hangi bilim adamları bulmuş? HeartMath Institute 1991 yılında kardiyologlar, psikiyatristler, profesörler ve araştırmacılar ve üniversite öğrencileri birlikte hareket ederek araştırıyorlar. Ben de oradan sertifika aldığım için, bu eğitime tabi olduğum için sizlere çok daha güzel anlatabilirim. Kalp ve beyin arasında bir koordinasyon sağlanıyor. Bu koordinasyon sağlandığında bereket kapıları açılıyor. Bir toplumun kadınları eğer çok mutlu olursa, doygun olursa, erkek ona hizmet ettiğinde duygusuna hizmet ettiğini bilirse ve kadınının coşkusuyla coşabilirse, kadın ona çok daha fazlasını sunar. Sadece hoşluk, mutluluk değil, bereket bollukta ve hatta ülkenin bereketi ve bolluğunu da yaratmaya başlar. Toprak da kadın gibidir. Kur'an'da da yazıyor, diyor ki kadınlarınız sizin tarlalarınızdır. Ne demek bu? İstediğin gibi girip çık demiyor sana. Diyor ki tarlalar ne yapılır? Nadasa yatırılır, dinlendirilir. Tarla ekilip biçilir. Tarla bizim en önemli varlığımızdır ve biz ona hizmet ederiz. Toprak iyi bakarsak bize bereket ve bolluk verir, yiyecek verir. İşte kadınınız böyle, ona iyi bakın ki o da size bereket ve bolluk versin demek istiyor. Peki bunu kaç kişi biliyor? Unutturuldu arkadaşlar. Anaerkil toplumlarda böyle şeyler oluyordu. Yani neymiş demek ki sizin duygunuz ve düşünceleriniz pozitif kalırsa bereket yaratıyorsunuz. En önemli güçlerinizden bir tanesi. Charlie, Sen hiç evlenmedin ama ilişki içerisinde bazı kadınlarla bereketinin terse döndüğü, şansının terse döndüğü, bazı kadınlarla da çok yükseldiğini hiç hissettin mi?
Evet hissettim. Yani bir ilişki içerisindeyken 6. ayda her şey tepetaklak gidiyordu ve nedenine dair bir fikrim yoktu yani. Bütün işler kapanmaya başladı. Ne yaptıysam yani iptal oluyor ya da o olayla bir şey çıkıyor, ödeme alamıyorum. Hep böyle üst üste net bir yerde kapanma hali vardı. Ve kendimi de böyle içten içe artık enerjisi çekilmiş böyle ışığını kaybetmiş hissediyordum.
O kadar önemli bir şey ki. Bak ne kadar güzel tarif ettin. Ben de sana bunun evlilik tarafını anlatayım. Bir evlilikte gerçekten diyelim ki benim eşim dedi ki bana, Seda, evlendik. Ben böyle bizim semtte böyle bir apartman vardı. İşte ben bu apartmanın bir dairesine taşınacağım. Bekle beni geliyorum, bekle beni geliyorum. Nişanlıyız daha. Fakat kirası yüksek. Biz 0 lirayla evlendik. Sıfır birikim, sıfır. Yeni mezunuz, ceplerimizde sadece maaşlarımız var ve evleniyoruz. Gerçekten düğün bile yapmadık ve o apartmandan bir dairede oturmayı çok istedim ben. Eşim dedi ki Sedacığım, biz para biriktireceğiz. Biz önce daha küçük bir dairede olacağız ama bir hedefimiz olacak. İleriyi düşün. İleride daha güzel bir hayat yaşayabilmek için. Ve ben de tamam dedim. Aynı doğrultuda, aynı niyetle, coşkuyla, neşeyle hareket ettiğimiz için o kadar hızlı sürede para biriktirebildik ki. Ama bazen de eşler birbirini yiyor. Hiçbir şey yapmasın, fuzuli masraf çıkar. Bakın, bile isteye harcayanlardan bahsetmiyorum. Tamam biriktirelim diyoruz ama birbirimizi didikliyoruz ya böyle. İşte orada enerji bitiyor. Bunlar çok önemli. Aynı doğrultuda gitmek için duyguların birbirini beslemesi, sevgide kalmak gerekiyor. Bu değerleri hatırlamazsanız arkadaşlar, öyle hazır zengine falan giderseniz ne yazık ki negatifleri çok olur. Tepe taklak düşen de olabilir. Ya da burada hapiste gibi hisseden olabilir. Manipülasyona gelir çünkü. 2 kere 2 4. Çünkü para eşittir güç burada. Ve biz bu gücü istemiyoruz. Biz kendimizin yarattığı gücü istiyoruz. Kendi içimizden gelen rahim gücümüzü istiyoruz. Bu çok daha kıymetli bir şey.
Seda, bu bahsettiğin Anadolu kültüründeki o Kibele'den gelen şey mi? Çünkü erkek tanrılara baktığımızda hep erkekler rekabetçi ve sürekli bir savaş halinde.
Evet.
Yaratımdan çok yıkım tarafı yüksek.
Evet maalesef.
Kadında dediğin gibi yaratıcı taraf var.
Evet. Zaten o yüzden kadınlar baştaymış. Yani yönetici kadınlar. Ay evleri de yönetiyorlar. Hatta mesela hasat dönemi, diyelim ki hep birlikte ekiyorlar, biçiyorlar. Bu benim tarlam, bu senin tarlan değil. Hasat belli bir ambarda toplanıyor. Hep birlikte yenip içiliyor. Eğer bir yıl Hiçbir şey olamazsa kıtlık oldu, ona göre paylaşıyorlar. Bolluk oldu, ona göre paylaşıyorlar. Ancak 3 sene üst üste kıtlık olduğu zaman gidiyorlar ana tanrıçanın, yani tanrıça demeyelim biz buna. Yani insanüstü bir varlıktan bahsetmiyoruz. Yönetici kadına gidiyorlar. Mutlu musun? Eşinden memnun musun? Eğer değiştirmek istiyorsan yeni bir seçim yapabilirsin. Çünkü kadının duygusu ana yaratım. Dolayısıyla 8 misli güçlü olduğu için erkekten bu gücü, kadın eğer değiştireceğim diyorsa o zaman değiştiriyor. Yeni bir eş seçiyor ve orada daha mutlu olabiliyor. Bakın bunlar çok önemli şeyler. Kadının tek eşli olmayışı anaerkil toplumda korkutuyor ama aynı anda birkaç erkekten hiç bahsetmiyoruz bakın. Hiç bugün de bir evlilikte boşanmaya gidebiliyorsunuz, yeniden evlenmeye gidebiliyorsunuz. Bu kadının öneminin toplum tarafından kabul edilişi ve ona göre yaşamak. Bak Charlie, bir diğer enteresan konu, o devirde Kibele'ye geleceğim bu arada. Tanrıça Kibele o kadar doğru bir sembol ki, sembol olarak, şekil olarak şişman bir kadın. Yani zayıf kadın falan makbul değil o devirde. Şişman kadın beslenmiş, mutlu, işte anaç vesaire doğurmuş demek ve işte kat kat göbeği var vesaire. Aslında bu bolluk bereket işareti. O devirlerde kadın regl olduğunda bir oda var. O odada bir toprak koyuyorlar. Diyelim ki 15 santim ve oraya kan akıtılıyor arkadaşlar. Yani regl kanı akıtılıyor. İyice artı taşlaşıp sertleşene kadar kadınlar sürekli. Sonra onu kesiyorlar ve onu ne yapıyorlar biliyor musunuz? Gübre. Şu anda da bazı ülkelerde ölçülmüş, hayvani değil, insan kanına, yani daha doğrusu regli kanından kadının yapılan gübreler en verimlisi. Bunlar mesela kayıtlarda var ama bize unutturulmuş durumda. Mesela bir tane daha anlatayım size. Çok önemli bir gücünüz, duygu gücünüz. Şimdi şifa demek sizin sadece durduğunuz ve kapladığınız alanda iç duygunuz, iç düşünceniz pozitifse ve kendinizden çok eminseniz, dış dünya sizin enerjinizi bozamıyorsa, olaylara bakıp ay deyip korkmuyorsanız, ki bu öğrenmeniz gereken, her kadının öğrenmesi gereken bir şey. Neden? Çünkü kadın duygusu 8 misli erkeğe göre daha etkili dış dünyadaki olaylara.
İşte bu yüzden siz duygunuzu pozitif tutabilirseniz etrafınızda bir manyetik alan oluşturuyorsunuz. Sımsıkı bunu tutabildiğinizde işte feminine power, kadın gücü burada başlıyor. Etrafınızda kanatlarınızın altında olan eşiniz, aynı evde yaşayan çocuklarınız ve hatta sık görüştüğünüz arkadaşlarınız şifalanıyor. Bir şey yapmanıza gerek yok. Yan yana durun yetiyor. Kavga çıkmıyor sizin yanınızda. Çıkıyorsa da çok çabuk sönüyor. Mesela size yanlış yapamıyorlar. Çünkü siz bunu hissedebiliyorsunuz, okuyorsunuz. Kimse size yalan söyleyemiyor. Ne demek biliyor musunuz? O kadar büyük bir özgürlük ki. Bakın, Charlie, sen ister miydin birisinin sana A derken aslında içinden B dediğini, geçirdiğini falan bilmek ister miydin?
Evet, güzel bir süper güç olurdu.
Evet, süper güç gibi geliyor değil mi sana? O kadar unuttuk ki. Halbuki bunu yapabiliyoruz. Kim? Benim Tanrıça kadınlarım yapıyor. Çünkü Tanrıça Kadınlar Okulu'nda işte ben bu feminen gücü, yani bu kadın gücünü, rahim gücünü tekrar hatırlatıp öğretiyorum arkadaşlar. Gelmek isteyenleri beklerim ama şu anda size gelemeyenler için de işte bu tüyoları vermek istiyorum. Çünkü her birinizin doğuştan hakkı. Bu gücünüzü elde edin. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Duygu simyasıyla. Öyleyse YouTube kanalımda duygu simyası ile ilgili videomu izlemeyi lütfen ihmal etmeyin. Öğrenin, uygulayın. Arkadaşlar, bu konuda daha fazla bilgi almak isterseniz benim Aslında Giden Erkek Yoktur adlı kitabımı yeniden okuyabilirsiniz. Hiç okumamış olanlar tanışın öyleyse. O kitap gerçekten çok özel bilgileri sizlere sunuyor. Bugünlük bu kadar öyleyse. Hepinizi çok seviyorum. Tüm kadınlar gücünüzü kuşanın ve erkekler kadınlarınıza saygıyla, sevgiyle davranın ki size de bereket ve bolluk aksın. Görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı, başkalarıyla paylaşmayı ve soru sormayı, yorum yapmayı unutmayın. Bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.